Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Melis çok yaramazlık yapacak arkadaşlar. Melis o kadar çok yaramazlık yapacak ki bakalım neler olacak. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Anne, AVM'ye gidelim mi?
Olmaz kızım.
Lütfen. Kızım, daha geçen gün gitmedik mi AVM'ye?
Evet Melis, geçen gün gittik daha.
Ya Can sen ne diyorsun? Anne, gitmezsek ağlarım.
Kızım koca kızsın ağlama.
Anne, ben sana ne diyorum? Lütfen.
Anne.
Selin çağırıyor. Kızım hayır. Anne. Ay.
Anne. Anne, ablam niye bu kadar bağırıyor?
Ne oldu kızım? Neymiş? AVM'ye gitmek istiyormuş. Neymiş? O yüzden ağlıyormuş.
Anne, ben bir yaza çıktım, meyve var mı?
Getiririm kızım varsa.
Tamam.
Kızım ne ağlıyorsun ya? Anne!
Ay anne, ben Selin'in yanına gidiyorum. Melis çok bağırıyor.
<laughs>
<laughs>
Kızım bebek misin ya? Bebek misin kızım? Bebek misin? Kızım ağlama artık.
Ya Melis, Selin'in odasına kadar geliyor senin.
AVM'ye gideceğim ben. Kızım, kızım artık yeter.
Evet.
Tamam be. Bana telefonunu ver o zaman. Al al al, kurtulayım senden, al şunu. Ha, sağ ol. Şunu götüreyim, kıza meyve götüreceğim varsa. Ay bu ne ya, Can'ın alışverişleri. Ay meyvemiz de kalmamış ya. Evde aslında hiçbir şey yok. Aslında market alışverişinden çıksak neyse. Ay, ay şu bebeğe bak. Ben bunu babama aldırırım ki. Ağlarım sonra aldırırım. Baba şu bebek çok güzelmiş ya. Bütün arkadaşlarımda da var. Alabilir miyiz?
Bakayım kaç para kızım. <gasps> Kızım bu 100 lira, bunu alamayım.
Anne 100, baba 100 lira çok ucuz ya.
Canım bu 100 lira, ben bunu nasıl alayım?
Kızım 100 lira bebek mi alınır Allah aşkına? Bir sürü bebeğin var evde. Barbie evi bile aldık ya.
Evet ya.
Ya istiyorum. İstiyorum ben ama.
Alacaksınız onu bana.
Kızım 100 lira, 100 lira, onu alamam, o kadar param yok.
Ya benim bayram harçlıklarım var.
Hayır kızım, hayır hayır, zaten her şeyini harcadın.
Onu istiyorum. Herkes de var. <laughs> Onu istiyorum.
Aa, çok ses var. Abla neden ağlıyorsun?
Sana ne? Çat. Kızım anne.
Aa, çok acıyor.
Kızım ne yapıyorsun? Yeter artık bugün yaptıkların.
Evet.
Oh iyi oldu. Gidiyorum ben. Canım çocuğun yüzüne bak, kıpkırmızı olmuş.
Anne çok acıyor.
Krem sürmemiz lazım canım. Ben gideyim krem süreyim. Tamam biz televizyon izliyoruz. O Melis'e ben hesabını soracağım ama bunların. Sor canım sor. Ay inanmıyorum.
Anne
Kaç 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 kaç.
yüzüm çok acıyor.
Kaç Allah aşkına. Altına saklanacağım. Örtünün altına saklanacağım. Dur bakayım. Saklanayım, kimse bulamazsın beni. Gel kızım gel gel gel.
<laughs> Çok acıyor.
Tamam gel kremimizi sür.
Kanıyor galiba.
Tamam gel sürelim. Evet sürdük. Yüzün çok kızarmış kızım. Nasıl vurduysa şu kızı bakayım. Melis, Melis. Kızım neredesin? Dolabın içine mi girdin? Melis, neredesin kızım? Yatakta değil mi?
Anne ben bir anne bak. Anne bak bak bak. Anne anne turuncu saçı kanıyor.
Melis. Anne ne oldu? Çok üzgünüm.
Bak kardeşinin ahnına ne oldu?
İyi olmuş. Benim her şeyime karıştı böyle. Kızım yeter artık senin yaptıkların.
Evet ya.
Kızım bak bir daha böyle yaparsan seninle çok fena görüşeceğiz.
Öf tamam ya, ben şurada kitap okuyacağım.
Git kitabını oku. Bak bak alarm kurmuş bir de. Lan ya Rabbim ya. Lan ya Rabbim bir daha böyle ağlarsan durursan o zaman görüşeceğiz seninle kızım. Gel seninle. Ay bu ne ya? Bu nasıl bir kız gitmiş ya şeyin altına saklanmış, örtünün altına.
En son ben buldum turuncu saçından.
Ay ay inanmıyorum, bu kız hiç böyle yapmazdı ya, ne oldu buna?
Evet anne.
Sanki Melis gitmiş başka biri gelmiş yerine.
Evet.
Aynen ya, anlamadım ben. Bak bak benim arkamdan konuşuyorlar. Ben şimdi ne yapacağımı iyi bilirim. Şimdi Can'ın odasında dağıtacağım. Sonra Selin'in odasında dağıtacağım. Can'ın odasına ben şöyle kitaplarını atayım. Bunları atayım. Oh. Şunları atayım. Umurumda da değil. Selin'inkileri de atacağım. Madem siz benim istediğimi yapmazsınız şöyle yatağın üstüne koyayım. Toplar. Top. Şemsiye burada. Bir güzel şapkasını atayım yere.
Şöyle şunu koyayım. Şunu koyayım, bunu koyayım. Ha, dolapta açık kalsın. Şunu da atayım. Ay, şu tabloları da yere atayım. Oh, umurumda değil. <laughs> Şimdi senin odasındaki oyuncakları da atacağım. Hop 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 hop. Şimdi şöyle. Şimdi kıyafetleri atayım. Oh mis mis.
Beşiğine de bir tane vurayım şöyle.
Çat. Onu da böyle aç. Tamam. <laughs> İşte bu kadar.
Anne, şimdi ben odamda biraz oyun oynamak istiyorum.
Allah Allah, hemen gideyim kitabımı okuyayım. Tamam kızım.
Anne ben de biraz odamda kitap falan okuyacağım işte.
Hah, aferin. Tamam gelin çıkarayım ben sizi. Hadi gelin. Gelin bakalım.
Anne oda.
Buranın hali ne?
Anne odama ne oldu? Senin.
Aa, abimin odasına bak anne.
Sen yaptın kardeşim.
Ay anne, yemin ederim ben yapmadım.
Tamam zaten sen yapmış olamazsın.
Melis yapmıştır.
Anne, anne gel benim odama da bakalım bir.
Gelin bakayım.
Anne!
İnanmıyorum.
Odam.
Kızım sen bu odayı böyle yapmamıştın.
Evet yapmamıştım anne vallahi.
Ben de yapmadım anne. Yemin ederim ben de yapmadım.
Tamam oğlum sana inanmıyorum.
Şimdi gelin Melis'e soralım.
Hadi.
Bakalım Melisçik ne diyor? Melisçiğim, senin Can'la Selin'in odasından haberin var mı acaba?
Yok anne.
Emin misin olmadığına?
Eminim.
Çünkü bir tane hayalet gelip görünmezlik şakası yapıp odalarını dağıtmış olamaz.
Ne oluyor canım burada?
Canım ne olmuyor ki? Çocukların odasına bak. Ne bakayım? <gasps> Bakayım. <gasps> İnanmıyorum.
Selin'inkine de bak.
Burası ne böyle? Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum canım. Şimdi Melis'e hesap veriyoruz.
Yo ben yapmadım.
Nene nene mü. Çat çat.
Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Ne yapıyorsun? Anne. Kızım senin bu yaptığın çok yanlış bir davranış. Sen bunun farkında mısın?
Farkındayım ama onlara iyi oldu.
Kızım biz odaları nasıl toplayacağız şimdi?
Toplar zaten ben yapmadım ki. Hı.
Sen yapmışsın kızım. Belli bu evde kimse yok başka senden başka şu an.
Evet. Ağlıyorsun hep bebek gibi abla. Çat.
Acıdı. İyi oldu kızım. Şimdi gidiyorsun Melis'le Can'ın, ay Selin'le Can'ın odasını topluyorsun. Anne ben bir şey yapmadım ki. Sen yaptın kızım.
Anne ben kendi odamı toplarım ya.
Gidip kamera kayıtlarına bakacağım şimdi. Kızım hayır.
Ben de.
Sen toplamayacaksın, ablan toplayacak. Gidip kamera kayıtlarına bak.
Canım ben de geleceğim. Anne ben de geleceğim. Bakayım.
Bakalım. Tamam. Evet Melis yapmış.
Bakayım. Anne gerçekten Melis yapmış gerçekten.
Bakayım. Ah Melis ah, gelin buraya, gelin gelin, hemen Melis toplayacak oraları. Hadi gidelim yukarı.
Güzel canım odam.
Melis'ciğim, kamera kayıtlarına baktık yavrucuğum. Sen de atmışsın. Hadi geç bakayım. Of ya! Nereden de kamera kaydı var?
<laughs>
Hadi gelin, o toplarken biz de aşağıda bir güzel keyif yapalım.
Evet.
Yuppi!
Yok be ablama.
Ben de onun yatağında zıplayacağım.
Ablama keyif yok. Ablama keyif yok. Değil mi abim?
Evet Selin. Hadi gidelim madem aşağı. Bu kadar yaramazlık yeter. Bakalım daha sırada ne yaramazlıklar olacak.
Evet. Ama abim kurtarır bizi anne, merak etme. Süper kahraman abim var benim.
Ay canım kardeşim. Hadi gelin. <coughs> Ay bu ne her şey. Toplasın bakalım.
Evet.
Of ya. Hiç toplamak istemiyorum ya. Hı. Kamera kayıtlarını hesaba katmalıydım. Bu kadar akıllı bir insan nasıl kamera kaydını düşünemez? Kamerayı çıkartacağım, kıracağım, atacağım ya. O kamera yüzünden bu haldeyim ben şu an. Of, burada ne kadar dağınık daha Selin'in odası var.
<laughs> Ablam. Ablam, ablam, ablam.
Bak bak bak. Sesleri duyuyor musun bak. Bir daha hala.
Yes be yes. Ablam odayı topluyor. Biz burada abur cuburlarla dolu bir heyecan yaşıyoruz.
Bak bak neler diyor gıcık. Evde abur cubur yok ki. Nereden bahsediyor? Beni şey kıskandırmak. Şapka. Tamam, topları şok.
Hapşu, hapşu.
Bak bak bir de hapşırıyor ya. Gıcık ya. Selin'den hiç beklemezdim bu davranışları. Ama Selin demek ki böyle bir insanmış.
Yes, süper kahraman abim.
Bak bak, duyuyor musun sesi? İyice sinirlerim bozuldu ya. Şunu şöyle.
İyi ki de abi denen bir şey doğmuş.
Ay, inanmıyorum. Dayanamayacağım artık ya.
<laughs> Çünkü benim güzel abim.
Ne ara bu şey Selin yine abi abi şeyinin geçti ya. Ne ara yine abi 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 sevdasına düştü bu çocuk. Ablam ablam diyor, geziyor diyorlar da şimdi ne oldu anlamadım ya, merak ediyorum ne olduğunu.
Oluyorum ya, gıcık oluyorum.
Yok bir anne, ben abimi çok seviyorum biliyor musun?
Ay yeter artık, yeter artık ya, yeter artık. Bu kız beni delirtecek bir.
Aferin sana kızım, abini çok seviyorsun. Aferin.
Artık dayanamıyorum. Yeter! Susun artık! Susun!
Uh-oh. Çocuklar biraz Melis'e sinirlendirmeyin yoksa birazdan kötü bir olay çıkacak.
Çok özür dileyim abla. Yeter artık Selin.
Hayır, özür dilemiyorum ben ablamdan. Ben abimin kucağına gideceğim.
Siz göreceksiniz ama bunların hepsini ödeteceğim.
Abim, abim, abim.
Takmış ya abi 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 abi. Ne oldu bu çocuk yine abi sevdasına düştü ya.
Abla sesleri duyuyorum, sakın abime söyleme.
Ne? Bana ne, bana ne? Söylerim. Gıcık mıdır nedir ya? Gıcık ya. Şu oyuncakları da dizeyim. Uf. Ay bu pis Selin'in odasını hiç toplamak istemiyorum hele.
Yuppi yuppi abi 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 sevdası var.
Ay. Abi sevdasıymış. Neyin abi sevdası ya? Neyin abi sevdası? Düne kadar ablam ablam diye geziyordu yollarda.
Abim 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 abim.
Iy pis kıyafetlerin.
Abi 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 abi.
Hala abi abi diyor. Abi abi diyor hala ya.
Abi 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 abi.
Tabii canım, abisi onu yollara iterken ablası abisi koruyordu yine değil mi? Ben korumuyordum.
Abi abi.
Abi abi takıntılısı. Bitti ya işte, bitti ya. Bitti.
Tamam bağırma.
Sus be. Sus.
Anne.
Selin gel kucağıma. Şimdi artık bir sessizlik istiyorum.
Evet. Ablam çünkü hep bağırdı.
Selin yeter artık. Yeter artık Selin.
<laughs>
Bir daha ağlıyor ya.
Ben odama çıkıyorum. Ablama
Gel kızım gel gel gel.
Bak kızım, bir daha bu çocuk küçük. Bu kıza bir daha bağırmayacak.
Evet yeter artık Melis. Başım şişti.
Ha, size öyle diyorsunuz. Ben şimdi markete gideyim. Abur cubur alayım. Hiçbirinize de vermeyeyim. Kızım sakın abur cubur falan yok. Bugün çok yedi. Beni ilgilendirmiyor. Hazırlanır giderim. Kızım!
Kızım!
Gelmeyeceğim anne. Boş boş ağzını yor.
Ha, tamam. Kıyafetlerini.
Ya bırak! Git buradan.
<laughs> Anne abur cubur istiyorum.
Git buradan. Selin'cim boş versen ben sana veririm.
Tamam. Ama vereceksin tamam mı anne?
Hı hı. İnanmıyorum. Çok sinirliyim ya. Çok sinirliyim.
Yuppi annem bize abur cuburlardan verecek.
He, annem bize abur cubur kesin kesin annem bize abur cubur alır.
Kızım bir gelir misin?
Gelmiyorum anneciğim. Şimdi para çekip abur cubur alacağım.
Kızım! Kızım. Kızım.
Ne var baba, ne var?
Ya ben de seninle geleceğim.
Ya baba pijamayla mı gelecek?
Evet evet bir şey olmaz kızım.
Ya baba gider misin ya? Ben tek kalmak istiyorum.
Hayır. Hayır.
Tamam gidiyorum.
Ya beni bile istemiyor bu kız, ne oldu ya?
Boş ver ya. Boş ver.
Boş ver. Biz de abimle burada sıcak sıcak süt içeriz.
Oh, ben abur cuburları alayım da ben bakayım verecek miyim? Hele o Selin'e hayatta vermem. Ay dondurma mı yesem ya? Şurada da oyuncak falan oynarım yani. Dondurma yiyeyim bence. Dondurmayla meyve suyu alırım. Tamam boş ver.
Yuppi.
Hoş. Merhaba abla. Merhaba Melis'ciğim. Ne istersin tatlım?
Ben kakaolu dondurma istiyorum 2 top. Bir de şu limonatadan.
Tamam canım hemen. İki top mu istiyorsun dondurmanı?
Evet.
Çikolatalı bir de neli olsun?
Karamelli.
Limonlu var canım.
Hı, tamam. Limonlu istiyorum.
Tamam. Hemen şuradan alalım. Kakaolumuzu ilk önce çikolatalımızı aldık. Evet. Tamam işte bu kadar. Şimdi bu hazır. Şuradan hemen limonatamızı dolduralım. Aa Melis'ciğim bu hazır. Şimdi evet.
Bu arada sormayı unutmuşum. Melis'le Can nerede, annem babam?
Onlar yok. Ben kendim gelmek istedim.
Bu arada Melis'in yüzü, ay senin yüzün kızar, senin yüzün bir kızarıklık var senin yüzünde.
Evet biraz sinirliyim de o yüzden kafa dağıtmaya geldim. Ha, afiyet olsun. Sağ ol.
Anne, ne oldu oğlum?
Çok lezzetli. Paralarımı şöyle bırakayım ben.
Bu arada 2 para bize lazım. 2 de para bize lazım.
Abla dondurma çok güzelmiş.
Teşekkürler de yani çok kızarıklık var senin üstünde.
Biraz abla yani biraz bu ev olayı sana anlatmam doğru olmaz.
Peki.
Ailede yaşadığımız olaylar.
Galiba Can falan seni dövdü. O yüzden.
Yok, dönmedi. Tam tersi oldu. Neyse. Kaç para? Anlamadım.
2'ye 2 lira.
200 lira. Al abla, orada 200 lira var zaten. Görüşürüz. Kolay gelsin. Şuna bineyim ben. Bitti. Gideyim şuradaki ördekliği de bineyim. Bir oradan sakız da alırım. Ya şuna bineyim. Çok güzel bu.
Şimdi Selin olsaydı bana hayatta izin vermezdi.
Ama iki Selin yok.
Can da yok. Oh. Oh oldu cana.
Ay bir daha bineceğim.
Senin.
Çok güzel. Bitti. <laughs> Tamam. Gideyim sakız alayım şimdi. Umarım mor gelir. Hadi mor mor. Ya lacivert geldi gene gene. Ay. Bak kırmızı geldi. Heh, tamam şimdi gideyim.
Hıh, geldin mi?
Sus be. Ben gidiyorum ama. Ay bu kız da bitirip bitirip yani bugün.
Evet ya. Anne şimdi ben evde bir şey var mı ona bakacağım. Kardeşim sana da getiririm istersen.
Tamam. Olur abi. Tamam gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.